Masal Saati başlıyor arkadaşlar. Evet, şimdi her nerede ne yapıyorsanız her şeyi bırakın. Takın kulaklıkları ve ne yapmaya devam ediyorsanız onu yapmaya devam edin. Çünkü Masal Saati başlıyor. Ayının dostluğu. Büyük bir ormanda yalnız başına yaşayan bir ayı varmış. İninde kendi başına yaşayan bu ayı can sıkıntısından aklını kaçırmak üzereymiş. Ve ormanın yakınındaki kulübede ise bir ihtiyar adam oturuyormuş. Çiçekleri ve meyve ağaçlarını çok seven ihtiyar adamın çok güzel bir bahçesi varmış. Bahçesini bir arkadaş yerine koyan ihtiyar günün birinde bu bahçe konuşmuyor, konuşuyorsa da kendi diliyle konuşuyor, bu da beni sıkıyor deyip kendine bir arkadaş bulmak için yollara düşmüş. Olacak bu ya, yanına hiçbir hayvanı uğramayan ayı da bir arkadaş aramak için ininden çıkıp ormandan ayrılmış. Yalnızlıktan sıkılarak arkadaş aramaya çıkan ihtiyar adam ile ayı yolda karşılaşmışlar. Karşısında birdenbire ayıyı gören ihtiyar adam korkusundan olduğu yerde donup kalmış. Ama ayıdan korktuğunu hiç belli etmemiş. Ayı ise belki arkadaş olur diye ihtiyar adamı ormana çağırmış. İhtiyar adam, isterseniz benim kulübeme gidelim, sana ikram etmek için sütüm ve taze meyvelerim var diyerek ayıyı kulübesine davet etmiş. Ayı ihtiyar adamın davetini kabul etmiş ve birlikte kulübeye gitmişler. O günden sonra ayı ile ihtiyar adamın arasında sıcak bir dostluk başlamış. İhtiyar bahçesiyle uğraşırken ayı ormanda avlanırmış. Artık her ikisinin de canı sıkılmıyormuş. Günlerden bir gün ihtiyar adam bahçedeki bir ağacın altında uyuyakalmış. Bu sırada bir sinek gelmiş ve ihtiyarın burnuna konmuş. Bunu gören ayı arkadaşının rahatsız edilmesine razı olmamış. Hemen yerden büyükçe bir taş alıp sineğin üzerine fırlatmış. Fakat sinek adamın suratında. Ayı gerçekten iyi bir nişancıymış. Sineği vurmuş ama olan bizim ihtiyarı olmuş. Anlayacağınız ayı bir taş ile ikisini de haklamış. Dostunu korumak için akılsızca bir iş yapan ayı, akılsız dostun akıllı düşmandan daha tehlikeli olduğunu göstermiş. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Masal Saati.
Bitti. Bitti. Benim işim bitti.